Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Android TV'ler neden kendiliğinden kapanır veyahut da kapalıysa kendiliğinden neden açılır, onun izahını yapmaya çalışacağız. İlk önce menüye girip ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlarda OK'ye basıyoruz. Ağ ve internet bölümüne giriyoruz. Burada tarama her zaman kullanılabilir. Kablosuz ağda uyandırma, yerel ağda uyandırma. Bu seçenekler mavi gözüküyorsa bunlara OK'ye basarak kapatıyoruz. Birinci sebebimiz bu. İkinci olarak televizyonumuzun güncel olup olmadığını kontrol ediyoruz. Yine ayarlara geliyoruz. Cihaz tercihlerine giriyoruz. Hakkında kısmına geliyoruz. Sistem güncellemesi. Sistem güncellemesinin üzerine OK'ye basıp içine giriyoruz. Burada sistemimizi tarıyor. Güncel olup olmadığını kontrol ediyor. Sisteminiz şu anda güncel diyor. Şimdi bu bölümde eğer güncelse bu şekilde bırakıyoruz. Yani iki tane sebebi var. Bir tanesi sistemin güncel olup olmadığını kontrol etmemiz. İkincisi de ağ ve internet bölümünde buradaki tikmelerin mavi veyahut da siyah olup olmadığını kontrol etmemiz. Mavi ise bu şekilde kapatıyoruz. Biz bunları yaptık ama sorunumuz hala devam ediyor. Eğer ki bunları yaptığımız halde sorununuz devam ediyorsa sisteminizde güncelleme problemi vardır. Yani cihaz tercihlerine girdiğimizde hakkında kısmına geliyor, sistem güncellemesi yapıyoruz. Bu bölümde sisteminiz güncel diyor. Ama televizyonumuzun firması eğer ki yazılımını internete yüklemişse televizyonumuz onu bulup yüklüyor. Eğer yüklememişse o zaman televizyonumuz onu bulmaz. Bu şekilde ne yapacağız? Yani böyle bir durumda hala problemimiz devam ediyorsa ne yapacağız? Onun yetkili servisine başvurmamız gerekiyor. Yetkili servisine başvurduğumuzda şikayetlerinizi bildirdiğinizde yazılımınızın güncel olup olmadığını kontrol edilecek. Yani servis bunu kontrol edecek. Yeni yazılımını bilgisayarından indirecek. Yeni yazılımı flash bellek yardımıyla yeni yazılımını yüklemiş olacak servis. Ondan sonra probleminiz düzelmiş olacak. Herkese kolay gelsin. Hayırlı çalışmalar.